Türkiye, yerli otomobili TOGG'u seri üretime hazırlamaya devam ediyor. Fabrika kurulumu hızlı bir şekilde devam eden TOGG otomobili piyasayı alt üst etmeye hazırlanırken birbirinden üstün özellikleri tüm dünyada gündem olmaya devam ediyor. Bu videomuzda dünyada sadece TOGG otomobilinde bulunan 3 muhteşem ve harika özellikten bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 3. 8 yıl garanti. TOGG resmi sitesindeki bilgiye göre otomobil batarya konusunda tam 8 yıl garantiye sahip olacak. 8 yıl boyunca pil garanti güvencesi veren TOGG bu sayede tüketicinin endişelerini giderecek. Şu an bir elektrikli araba satın almak isteyen herkesin aklında tek bir soru var. Bu bataryalar eskidiğinde ne olacak? Sektörü takip edenleriniz bilecektir. Elektrikli otomobillerin pillerini değiştirmek isterseniz en az 40-50 bin TL'yi gözden çıkartmanız gerekiyor ki bu da satın alma kararını doğrudan etkileyen bir durum. Hatta bazı firmalar bu sebepten dolayı pili aracın fiyatına dahil etmiyor ve aylık kiralama usulüyle bataryaları araç sahiplerine kiralıyor. Türkiye'nin otomobili TOGG ise bu batarya endişesini kökten çözecek 8 yıllık garantiyle piyasayı alt üst etmeye geliyor. Ayrıca 8 yıl gibi gerçekten akıl almaz bir garanti süresinin verilmesi TOGG'un kendi batarya teknolojisine ne kadar güvendiğinin de bir kanıtı. 2. Arabanın içinden internete bağlanma özelliği. Şimdi bu noktada bu özellik Tesla otomobillerinde de var diyenleriniz olacaktır. Ancak yok. Tesla otomobilleri evet internete bağlanabiliyorlar ancak sadece kendi yazılımlarını güncellemek için. TOGG otomobili ise tamamen internete bağlı bir baz istasyonu gibi çalışacağından siz otomobilin içinde kendi cihazlarınızdan da interneti kullanabileceksiniz. TOGG sürekli olarak internete bağlı bir araç olacak ve siz hiçbir ek cihaza gerek duymadan araç içinden internete gireceksiniz. Türkiye'nin otomobili bağlantılı altyapısıyla sürekli internetin içinde yer alacak. İnternete bağlanabilmek için farklı bir cihaza ihtiyaç duymayacak. Otomobil tüm akıllı şehir altyapısı, elektrik şebekesi, cihazlar, evler ve binalarla iletişim halinde olacak. İlerleyen yıllarda özellikle 5G teknolojisinin yaygınlaşmasıyla birlikte akıllı ve bağlantılı otomobil, mobilite ekosisteminin bir parçası olacak. Bu ekosistem içinde doğacak yeni hizmetler, kullanıcıların hayatına değer katan ve kolaylaştıran farklı bir mobilite deneyimi yaşatacak.
Örneğin TOGG otomobilinize binip evinize doğru yola çıktığınızda otomobiliniz internet üzerinden konumunuzu takip edecek ve evinize yaklaştığınız anda örneğin evinizdeki akıllı ampullere açılma emri verebilecek. Böylece siz eve gittiğinizde evinizde klimayı ve ışıkları açık bulabileceksiniz. Aynı şekilde evinize yaklaştığınızı fark eden TOGG otomobili sizin için evinizde farklı özellikleri de aktive edebilir. Örneğin daha önceden internete bağlı bir fırının içerisine koyduğunuz pişmeye hazır yemeğiniz siz işten eve doğru yola çıkarken otomatik olarak pişirilmeye başlanılabilir. Teknolojiyle yakından ilgilenenler bu anlattıklarımızın bir hayal olmadığını, halihazırda farklı sistemler kullanılarak bunların gerçekleştirilebildiğini biliyor. Şu an piyasada uzaktan kontrol edilebilen fırınlar, uzaktan kontrol edilebilen akıllı ışıklar ve klima sistemleri mevcut. Ancak tüm bunların entegre bir sisteme dönüştürülmesi, insan hayatını ciddi manada kolaylaştıracak muhteşem bir özellik olacak. TOGG mühendisleri tarafından tasarlanan sürekli geliştirilebilir mimari sayesinde seviye 3 ve ötesi otonom sürüş dönüşümüne uygun ve hazır altyapı bulunacak. Yani TOGG otomobilleri gerekli altyapı sağlandığı zaman, gerekli yol çalışmaları ve farklı sinyalizasyon işlemleri tamamlandığı zaman tamamen otomatik olarak kendisini sürebilecek ve sizi otonom olarak elinizi direksiyona değdirmeden işinize götürüp evinize geri getirebilecek. Ve 1 numara, 4 adet akıllı ekran. TOGG otomobilinde başka hiçbir arabada olmayan tam 4 adet dev ekran bulunuyor. Bunlardan birisi sürücünün önündeki hayalet ekran. İkincisi her otomobilde görmeye alıştığımız orta konsolda yer alan multimedya ekranı. Üçüncüsü yolcunun önünde bulunan ayrı bir ekran ve dördüncüsü orta ekranın altında bulunan ve aracın klima gibi özelliklerinin kontrol edilebildiği dokunmatik ekran. Bu kadar çok ekranın bir arada bulunması tabii ki boşu boşuna değil. TOGG bu ekranların hepsini farklı amaçlarla tasarlıyor ve hepsi birbirinden ilginç özelliklerle çalışıyor. Örneğin sürücü tamamen yol bilgileriyle donatılan hayalet ekrandan anlık durumu takip ederken, yolcuysa kendi ekranından en sevdiği dizinin yeni bölümünü izleyebilecek. Elektrikli ve bağlantılı otomobillerin yalın bir teknik altyapıya sahip olması, internet üzerinden yazılım güncelleme imkanı ve kullanıcıları teknik konularda önleyici bilgilerle uyarma olanakları, teknik servis ve bakım ihtiyacını en aza indirecek. Bunlarla birlikte kilometre başına enerji maliyeti içten yanmalı motorlu otomobillere göre çok ama çok daha düşük olacak.
300 veya 500 kilometre menzil sağlayan pil konfigürasyonlarından ihtiyacınıza en uygun olanı seçebilecek, yüksek enerjili lityum iyon pil teknolojisinin sunacağı menzille uzun yolculukları dahi dilediğiniz gibi planlayabileceksiniz. %100 şarjla yola çıkarak İstanbul'dan İzmir'deki akrabalarınıza veya Ankara'dan Antalya'daki yazlığınıza kesintisiz bir seyahatle ulaşabileceksiniz. Gelişimine öncülük edilecek yaygın şarj altyapısı sayesinde otomobilinizi evinizde, ofisinizde veya yolunuzun üzerindeki istasyonlarda şarj edecek. Hızlı şarj ile 30 dakikadan kısa sürede %80 pil doluluk seviyesine ulaşabileceksiniz. Uzun yolculuklarda kısa bir kahve molası verip hem kendinizi hem de otomobilinizi şarj ederek, aynı zamanda otomobilin sürekli bağlantı kurduğu internetten keyifli vakit geçirerek rotanıza devam edebileceksiniz diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açık duruma getirerek yüklenen videolardan anında haberdar olmayı ve bu tarz videoları beğeniyorsanız katıl butonu üzerinden bizlere destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.